Herkese selamlar. Migros TV'ye hoş geldiniz. Ben yemek yazarı Hülya Meral. Ramazan boyunca Knorr'la birlikte size doyurucu, lezzetli, pratik ve yine ekonomik lezzetler hazırlayacağız. Knorr çok güzel bir çeşni serisi yapmış. Bugün ben size baharatlı sarımsaklı çeşnisini kullanarak fırında tavuk but yapacağım. 4 kişilik bir aileyi çok şahane bir şekilde doyuracak, nefis bir lezzet ortaya çıkacak. Hadi gelin malzemelerimize bakalım neler varmış diye. Bakın Knorr'un serisi böyle. Diğer farklı çeşnileri de var. Bunları da mutlaka öneriyorum. Şöyle 4 tane butumuz var. Yaklaşık 1,5-2 kilo gelecek kadar. Siz kişi sayısına göre tavuk sayısını da ayarlayabilirsiniz. Ben bugün tavuk buttan yapıyorum ama siz bagetten veya tavuğun neresini seviyorsanız orasıyla da hazırlayabilirsiniz. Şöyle taze kekiğim var. 2-3 tane böyle patates kullanacağım. Tereyağım var. Atom biberim var. Bütün 2 tane sarımsağım var. Ben sarımsaklarım küçük olduğu için 2 tane kullanıyorum ama siz bir tane büyük de kullanabilirsiniz. Taze biberiyem var. 2-3 tane mantar kullanacağım. Bir de böyle bir kırmızı soğanım var. Soğan da burada hiç fark etmez. İster beyaz soğan kullanın, ister normal klasik soğan kullanın. Hepsi bizim için makbul. Normalde tabii tavuk butumuzu marine etmemiz gerekiyordu. Sütle, zeytinyağıyla falan marine edebilirdik. Ama Knorr'un içinde o kadar güzel malzemeler var ki zaten aromasına, marinesine yetecek malzemeler. Diğer kullandıklarımı da ben tavuğun yanında bir de garnitür olarak hani yer vermek istedim. Çünkü neden? Ramazan ayındayız. Şöyle biraz renkli bir masa yapalım, renkli bir sofra hazırlayalım istiyorum. O yüzden böyle biberler, yeşillikler, mantarlar derken bunları da kullanıyoruz. Siz yanına istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. İster havuç kullanın, ister başka bir sebze de ekleyin. Yine mutlaka tabağınız çok şahane bir renge kavuşacaktır. Öncelikle tavuklarımı alıyorum. Böyle tane tane derisinden sıyırıp içerisine hem şöyle iç tarafına hem de üst tarafına güzel bir tereyağı süreceğim ki içinde güzel bir lezzet elde edelim. Dediğim gibi tavuğu marine etmenize hiç gerek yok. Zaten Knorr'un baharatlı sarımsaklı çeşnisinin içinde bir sürü baharat var. Kişnişinden acı biberine, fesleğenine kadar. Ama siz diyelim ki farklı bir baharat seviyorsunuz. İçine istediğiniz baharatı fazladan ekleyebilirsiniz.
Ben şimdi mesela içinden çıkan fırın torbasını kullanacağım ve sadece tavukları koyacağım onun içine. Sebzeleri ve patatesleri ayrı bir tepside hazırlayacağım. Ama siz isterseniz bütün sebzeleri tavukla birlikte içine koyup Knorr'un baharatlı sarımsaklı çeşnisiyle birlikte böyle sallayarak hepsini bir arada da pişirebilirsiniz. Ayrı da olabilir. Tamamen sizin damak tadınıza, tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Evet, hazırladım şimdi. 4 tane butum vardı. İçerisine çok güzel yerleştirdim, böyle derisini hafif sıyırıp tereyağlarını üzerine de sürdüm. Şimdi Knorr'un baharatlı sarımsaklı çeşnisinin içinden çıkan fırın torbasına tavuklarımı koyacağım. Dediğim gibi paketin içinden fırın torbası çıkıyor. Onu şimdi çıkartıyorum. İçerisine bir güzel tavuklarımı yerleştireceğim. Fırın torbasının içinden bu arada şöyle bir klips de çıkıyor. Ağzını bununla bağlayacağız. O yüzden onu çöpe atmıyoruz. Tavuklarımı fırın torbamın içine koyuyorum. Rastgele koyabilirsiniz. Hiç önemli değil. Birazdan çok güzel bir şekilde sallayacağız çünkü onu Knorr'un çeşnisiyle birlikte. Ağzını şöyle birazcık açtım. Şimdi baharatlı çeşnimi içerisine boşaltacağım. Ağzını şöyle ucundan bağlıyorum. Çünkü bu fırında şimdi şişeceği için bayağı bir buhar olacak orada. O yüzden ona dikkat ederek şöyle bağlıyorum. Ağzını klipsledim, güvene aldım ve şimdi sallıyorum. Ve evet, çeşnim ve tavuğum hazır. Tavuğun her yerine bulandı çeşnim. Çok güzel oldu. Şimdi dediğim gibi fırın ısısıyla birlikte fırın torbası şişeceği için patlamaması için şöyle kürdanla birkaç tane delik açıyorum. 180 dereceye önceden ısıttım fırınımı. 45 ila 55 dakika pişebilir. Ama burada püf noktası şu, bir de fırını turbo ayarına getirmeniz gerekiyor. İsterseniz ufak ufak fırına götürelim hemen. Tavuklarımızı fırına gönderdik. Sıra şimdi onun yanındaki garnitürleri hazırlamakta. Bunları da yine fırınlayacağım. Kızartmıyorum. Daha sağlıklı olsun diye. Şöyle önce patateslerimi soymayla başlıyorum.
Önce ikiye böldüm. Sonra şöyle dilimlere, biraz iri iri dilimlere ayırıyorum. Böyle şekiller veriyorum gördüğünüz gibi ve tepsime atıyorum rastgele. Dediğim gibi şekli hiç önemli değil. Siz istediğiniz gibi yapıp fırın tepsisine alabilirsiniz. Ben yağlı kağıt serdim ama siz isterseniz böyle bir zeytinyağı da gezdirebilirsiniz tepsiye. Ve son dilimimi de dilimledikten sonra son patateslerimi de şöyle tepsime alıyorum. Yanına da bir güzel şöyle ne demiştik? Mantar yapalım istedim. Bir de hemen mantarlarımızı dilimliyorum. Siz istediğiniz çeşit mantar kullanabilirsiniz. İstiridye mantarı da çok güzel yakışır. Onu kullandığınız zaman içine hatta bence şöyle bir taze yeşil soğan da kullanırsanız istiridye mantarının lezzetini de arttırmış olursunuz. Mantarımı da doğradım. Şimdi sarımsağıma geldi sıra. Bütün sarımsağım var. Onu da şöyle kabuğuyla birlikte enine ikiye bölüp onları da yine tepsime diziyorum. Ve şöyle kocaman bir kırmızı soğanım var. Şimdi bunu biz 4 kişiye yaptığımızı düşünürsek soğan miktarını siz istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Közlenmiş soğan gibi oluyor çünkü. Çok güzel bir tat veriyor o da. Soğanımı da soydum. Şimdi güzel bir şekil olsun diye şöyle yuvarlak yuvarlak kalın kalın doğruyorum. Bunları da yine sarımsaklarımın yanına koyacağım. Bakın rengarenk bir şey çıktı ortaya, görüntü. İki tane atom biberim vardı. Bunları da ekliyorum şöyle rastgele bir şekilde koyuyorum. Biberiyem var. Taze biberiyeyi her yerde bulamayabilirsiniz ama bulursanız bundan da kullanabilirsiniz. Ya da üzerine kişniş de olabilir. Farklı bir yeşillik de olabilir. Bunları da yine böyle rastgele atıyorum. Taze kekiğim var. Birkaç parça ondan atıyorum üzerine. Ve tabii ki en son final. Birazcık zeytinyağı, birazcık da üzerine tereyağı bırakacağım ki yine bunlar da çok lezzetli olsun diye. Şöyle patateslerin üzerine hafif bir zeytinyağı gezdiriyorum. Soğanlarım, sarımsaklar ve mantarlarım. Üzerine şöyle birkaç parça da tereyağı bırakıyorum. Yine patateslerime, mantarlarıma çok güzel bir lezzet katacak.
Sarımsakların üzerine de şöyle birazcık tereyağı bırakırsanız mis gibi kokacaktır. Çok lezzetli olacaktır. Onu da yine ayrıca böyle Ramazan pidesinin üzerine banarak yiyebilirsiniz. Ve tereyağı işlemimi de bitirdim. Üzerine birazcık tuz gezdiriyorum. Siz bunun üzerine istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz ama Knorr çok güzel bir baharat serisi hazırlamış. Yemeklerimize çok güzel lezzet katacak. Ben bugün karabiberle kekikten de kullanacağım. Baksanıza çok tatlı değil mi paketleri? Hemen şöyle bir açıyorum. Birazcık şöyle özellikle patateslerin üzerine karabiber gezdiriyorum. Sarımsaklarımın üzerine gezdiriyorum. Ve birazcık da kekik ekleyeceğim. Vallahi çok şahane bir tepsi oldu. Gördüğünüz gibi böyle rengarenk. Şimdi bu tepsimi de pişen tavuğumun yanına götürüyorum. Knorr'un baharatlı sarımsaklı çeşnisiyle çok güzel bir fırında tavuk but yaptım. Gördüğünüz gibi inanılmaz doyurucu, kocaman bir aileyi doyuracak bir tabak oldu. Ramazan boyunca Knorr'la birlikte doyurucu, besleyici, lezzetli ve pratik tarifler yapmaya devam edeceğiz. Siz de cep yakmayan tariflerimiz için Migros TV kanalına abone olmayı ve videoları takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.